Mutfakta yeni bir hareket var, başlıyor bizim çocuklar. Atölyeden daha yeni çıktı, çok güzel hareketler bunlar. Mutfakta yeni bir hareket var, başlıyor bizim çocuklar. Atölyeden daha yeni çıktı, çok güzel hareketler bunlar.
Çok Güzel Hareketler BKM Mutfak ikinci kuşak başlıyor efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Begüm.
Ayhan.
Çam bakayım, çam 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 çam. Ha, şimdi göz göze geldik, güzel oldu.
65. bölümü hatırlamayacaksınız. Ama bugünü unutmayacaksınız.
Mutfakta yeni bir hareket var, başlıyor bizim çocuklar. Atölyeden daha yeni çıktı, çok güzel hareketler bunlar. Mutfakta yeni bir hareket var, başlıyor bizim çocuklar. Atölyeden daha yeni çıktı, çok güzel hareketler bunlar.